İsmim Oktay Atik, Alman Dili ve Edebiyatı bölümü öğretim elemanıyım. Aynı zamanda Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Mevlana Kurum Koordinatörlüğü görevini yürütmekteyim. Mevlana Değişim Programı yurt içindeki yüksek öğretim kurumları ile yurt dışındaki yüksek öğretim kurumları arasında öğrenci ve öğretim elemanı değişikliğini sağlayan bir değişim programıdır. Bu değişim programı hiçbir coğrafi bölge ayrımı gözetmeksizin tüm dünya üzerindeki yüksek öğretim programları arasında gerçekleştirilebilecek bir hareketlilik programıdır. Mevlana Değişim Programı'ndan Türkiye'deki tüm yüksek öğretim kurumlarında öğrenim görmekte olan ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencileri faydalanabilmektedir. Bunun için ise gerekli olan ön koşul söz konusu yükseköğretim kurumlarının yurt dışındaki yüksek öğretim kurumları ile Mevlana Değişim Protokolü imzalamalarıdır. Başvuru koşullarını birkaç başlık altında toplamamız mümkündür. Öncelikli koşulumuz öğrencinin yurt içinde yüksek öğrenim kurumlarında ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora programlarında öğrenci olması gerekmektedir. İkinci koşulumuz ön lisans ve lisans öğrencilerinin 4 akademik ortalama üzerinden en az 2,5 ortalamaya sahip olmalarıdır. Bir diğer koşulumuz ise yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin 4 üzerinden 3 akademik ortalamaya sahip olmaları gerekmektedir. Ön lisans ve lisans programlarının hazırlık ve birinci sınıflarında bulunan öğrenciler bu programdan faydalanamazlar. Ayrıca bilimsel hazırlık ve hazırlık sınıflarında bulunan yüksek lisans ve doktora programı öğrencileri de eğitime esas oldukları birinci yarı yılda bu programa katılma hakkına sahip değillerdir. Programdan faydalanabilmek için gerekli olan temel şartlardan biri de dil puanıdır. Ancak mevzuatça belirlenmiş bir sınav türü bulunmamaktadır. Yükseköğretim kurumları başvuracak öğrencilerden ulusal ya da uluslararası geçerliliği bulunan bir sınav belgesi isteyebileceği gibi dil puanını ölçmek amacıyla kendileri de sınav uygulayabilmektedirler. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi olarak biz her başvuru döneminde Yabancı Diller Yüksekokulu bünyesinde kendi kurum sınavımızı yapmaktayız. Öğrenciler Mevlana Değişim Programı öğrencisi oldukları süre zarfında ödemekle yükümlü oldukları katkı payları ve harçları ödemeye devam etmektedirler. Program çerçevesinde gideceği yükseköğretim kurumunda herhangi bir harç ücreti ödemekle yükümlü değillerdir. Öğrencilerin değişim programı süresince alacakları burs miktarı YÖK tarafından belirlenmekte Ve gidecekleri ülkenin ekonomik hayat standartları göz önünde bulundurularak farklılık göstermektedir. Aramıza katılacak yeni arkadaşlara da koordinatörlüğümüze bekliyor ve bu değişim programlarından mutlak surette faydalanmaya davet ediyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.